Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu XPDEUS yazılım güncellemesi olacak arkadaşlar. Ana ünite, yine VS4 kulaklık, ayrıca şöyle arama başlığımızın güncellemesi. Yazılım güncellemesi yaparken arkadaşlar bu 3 üniteyi de güncellemeniz gerekiyor. Eğer kulaklığınızda varsa yani. Kulaklık yoksa başlık ve ana üniteyi güncellemeniz gerekiyor. Herhangi bir yazılım güncellemesi yaparken, çünkü XP Deus'larda başlıklar bile güncellenebiliyor arkadaşlar. Güncellenmesi gerekiyor daha doğrusu. Onlarda da bir yazılım var. Size bu yazılımın nasıl yapıldığını, bu güncellemenin nasıl yapıldığını burada göstermeye çalışacağım. YouTube'dan birçok bu konuda video araştırmasına girdim, baktım ama çok video var fakat Türkçe anlatımlı herhangi bir videoya rastlamadım. Varsa da ben görmedim yani. O yüzden hem bu boşluğu doldurma amaçlı hem de kanalımızın içeriği zenginleşmesi amacıyla böyle bir video yapma gereği duydum. En azından Selami Akyüz kanalına gelen arkadaşlar aradığını bulabilsin. Bütün cihazlarla alakalı yazılım güncellemesi olsun, testler olsun, derinlikler olsun, bu tarz şeyleri bulabilsin diye bunu da eklemek istedim arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız da like atıp yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar güncelleme olayına başlamadan önce biliyorsunuz yazılımı indirmemiz gerekiyor bilgisayarımıza. XP'nin sitesine giriyorsunuz. XP Metal Dedektör yazıp Google'a. Siteye girdikten sonra zaten şöyle baştan açayım ben size arkadaşlar. Bir saniye. Geri gelelim. Bakın siteye girdik. Siteye girdik. Şu sağ alt köşede Deus Update diyor. Yani Deus güncelleme linki burada. Buna tıklıyorsunuz. Bir saniye, internet bağlantımız kopmuş. Evet. Tekrardan güncelleyelim, yenileyelim sayfayı. Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Bakın. Aynen. Deus Update dedik. Sayfa açıldı. Burada güncelleme ile alakalı gelişmeler, düzenlemeler, her şey yazıyor zaten. Bunları güncellemede neler değişecek, cihazınızda neler değişecek, bunlarla alakalı detaylı bilgi verilmiş.
Bir de güncellemeyi nasıl yapmanız gerektiği filan da yazıyor. Hani hangi kabloyla yapmanız gerekiyor. Bu arada o detayı da belirtmiş olayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Deus'un standart paketinde, yani aldığınız zaman şu şarj kablosu çıkar. Üçlü bir şarj kablosu. USB soketli üçlü şarj kablosu çıkar. Ekstradan bir de şu tekli kablo çıkar, bakın USB soketli. Bu yazılım güncelleme kablosudur. Yazılımı bununla güncelliyorsunuz arkadaşlar. Diğer kabloyla yazılım güncellemiyorsunuz. Yazılımı güncellemesini bunu unutmayın. Bununla yapıyorsunuz. Şimdi yazılım linkine gelelim. Bakın alt aşağı indiğiniz zaman burada gerekli şeyler yazıyor. Neler yapmanız gerektiği, mesela bir Deus Update yazılımını indirmek için bağlantıya tıklayın. Yani bu bağlantıya tıklayıp bilgisayarını indirmeniz gerekiyor. Yani burayı, şu prosedürleri uyguladıktan sonra, yani indirdikten sonra bu prosedürleri uyguluyorsunuz indirirken. Ben mesela bunu indireyim arkadaşlar. Masa üstüne indir diyelim. Kaydet diyorum. Masa üstüne indirdi şu an. Şuraya indirdik. Çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Çalıştır diyorsunuz. Next. Nereye kurulması gerektiğini soruyor. Next, next deyin buralara. Bu da masa üstüne bir ikon, güncelleme ikonu gelsin mi diyor. Onu da aktifleştirin. Masa üstüne güncelleme ikonu gelecek. Next diyorsunuz. Tekrar next install diyorsunuz. Şu an indiriyor. Evet. Şu an finish diyorsunuz arkadaşlar. Şuraya şeyi indirdik. Update şeyini, linkini. Bunu çift <clears throat> tıklayıp çalıştırıyoruz. Şimdi Deus'umuzu bilgisayara bağlayacağız. USB girişinden bilgisayara bağlıyorum. Deus'un alt kısmından biliyorsunuz bağlantı kısmı burası. Bunu doğru bir şekilde bağladıktan sonra, daha doğrusu arkadaşlar cihaz açıyoruz. Öncelikle onu göstereyim. Deus'u açtık. Hayır ya da evet diyebilirsiniz, fark etmez. Evet dedim. Şuradan seçeneklerden düzenle dedik. Bakın güncellemeye geliyoruz. Seç diyoruz. Evet diyoruz. Update yazısını gördükten sonra bu güncelleme kablomuzun soketini cihaza bağlıyoruz. Evet, bunu bağladıktan sonra bakın cihazı görüyorsunuz. Cihaz bağlı. Bağladıktan sonra burada yazılım versiyonu diyor. Hangi yazılım güncellemesini cihazımıza yapmak istiyorsanız 2.0, 3.2, 5.21.
Hangisini yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben şu an en güncel yazılım hangisi ise onu yapmak istiyorum. Ve start diyoruz. Şu an bekliyoruz. Yazılım güncellemesi başladı. Şimdi diyor ki arkadaşlar, USB kablosunu kontrol ünitesinden çıkarıp tekrar takın diyor. Taktım. Tekrardan bir güncelleme daha yapıyor. Kımratma şu kamerayı. Başlıklarınız güncellensin mi? Yani şu an kayıtlı olan başlığın bir tanesini soruyor mesela arkadaşlar. Yes diyorum. Evet diyoruz. Evet. Onu da güncelliyor. Başlığımızı da güncelliyor. Bakın bobinimiz şu an güncelleniyor. Bağlantıyı koparmayın diyor. Kontrol ünitesinin bağlantısını koparmayın. Kontrol ünitesi bağlı kalacak. Diğer başlıkta güncellensin mi diyor. Yani ana üniteye kaydedilmiş tüm başlıkları güncelliyor teker teker. Bunu da evet diyorum arkadaşlar. Bobinin seri numarası yazıyor zaten orada. Cihazda kayıtlı tüm başlıkları teker teker güncelliyor. Şimdi kablosuz kulaklık da güncellensin mi diyor arkadaşlar. Evet diyeceğiz. Evet dedikten sonra kablosuz kulaklığı update versiyonunda açmamız gerekiyor. Açarken şu iki tuşa birden basılı tutuyoruz. Ve bakın ekranda göster. Bu update versiyonunda açıldıktan sonra güncelleme başladı. Şöyle gösterelim. Güncelleniyor şu an. Tamam diyeceğiz. Bakın kulaklığımız da açıldı. Başka bir başlık kulaklık var mı diyor. Hayır diyeceğim. Hayır. Bu da tamam diyoruz. Şu an hem ana ünitemiz, buradan çıkalım arkadaşlar artık. Hem ana ünitemiz hem de kapatalım tekrar. Açarken bir bakalım. Yazılımımız güncel mi?
Bakın 5.21 5.21 her ikisi de güncel şu an. Kulaklığı tekrar göstereyim. Kapatalım. Açalım arkadaşlar. Yazılım sürümü burada gözükür. 5.21 görüyorsunuz. Yazılım sürümü 5.21. Başlıklarımız da güncellendi. Ana ünitemiz de güncellendi. Ekstradan VS4 veya VS5 hangi kulaklığı kullanıyorsanız arkadaşlar kulaklıklarınızı da bu arada güncellemiş oluyorsunuz ve sistem tam anlamıyla tümüyle güncellenmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.